Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz sevgili dostlar. Bugün içimden geldi yepyeni bir seriyle beraber Euro Truck Simulator ikiye başlıyoruz. Bakalım. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum ama e, yine de şimdilik şöyle bir şey yapalım. Şimdilik sıfır hesap görüyorsunuz zaten sol üstte. Şimdi diyeceksiniz ki sizden oğlum seviye sıfır bir T P hevesli bilmem ne bir de kadın karakter seçmişsin diyeceksiniz ama arkadaşlar erkek karakterlerde hiç yakışıklı bir karakter yok. Kadın karakter seçtim. Ben oyunlarda zaten genel olarak kadın karakter kullanıyorum. Bu ablamız da hoşuma gitti, o yüzden bir tane bu ablamızı seçtim. Şimdi tek seferlik işler yapalım. Şimdi sevgili dostlar ben şeyimi e, buradan aldım. Adını siz söyleyin. E, garajımı Norveç'ten aldım. Norveç ve İsveç taraflarını çok seviyorum. Sıfır bir hesap bu arada. Bilginiz olsun. Sıfır yani hiç hiçbir yeri daha açılmamış bir hesap. Sıfırdan YouTube'da sizlerle beraber böyle bir şey yapacağız. Şimdi Bergen'den Bergen'e gitmeyelim abi. Sadece Bergen'den Bergen'e mi var? He, Bergen'den Bergen'e var sadece. Anlaşılan. O zaman en baştakini seçelim abi. Şu. Şu işimizi bir alalım. Hadi bakalım. Süt tozu taşıyoruz. Aracımız Volvo. Şimdi Allah ya bismillah. Bu arada direksiyon setiyle oynuyorum ama direksiyon setim öyle amşan bir direksiyon seti olmadığı için idare edin. Tuş atamaları falan filan iyi bir şey yapılmıyor maalesef. Driver'ını da yükledim ama büyük ihtimal ters yerden döndük. Keşke şu taraftan döneydik. Neyse mühim değil. Yine elimizden geldiği kadar işte kornamız var. Sağ sinyalimiz var. Sol sinyalimiz var. İşte efendime söyleyeyim dörtlülerimiz falan filan yanıyor yani anlayacağınız. Şimdi abi solumuz serbest, sağımızda serbest gibi gözüküyor. Sol tekrar bakalım. Sağ sinyalimizi verdim. Baba şuradan dönelim. Oo, çift dorse taşıyoruz. Yani ilk bölümden de çift dorse taşımak biraz sıkıntı olacak gibi ya, hayırlısı. Bu arada oyunda tali yolları seçtim sevgili dostlar. Tali yollar hoşuma gidiyor açıkçası. Arka yollar böyle güzel yollar. Güzel oluyor. Şimdi tekrar bir sağımızdan araç geliyor. Son sinyalimizi verelim. Sizler de bu arada sevgili dostlar videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım, çıktık yola. Atladım vallahi yola. Çift dorsede biraz sıkıntı olacak gibi ama hayatımda ilk defa çift dorse taşıyorum. Ve de şeyde yani. Daha sıfır hesap. Gördüğünüz gibi açtım sıfır hesap. Başlangıçta ilginç çift dorse vermesi. Bergen'den Ber-, Bergen'e gidiyoruz. Çok uzak bir yere gitmiyoruz. Tabii hiçbir şeyimiz açık olmadığı için haliyle böyle şeyler. Bu arada sevgili dostlar, Kick'te yayınlar açıyorum. Kick'e gelmek isterseniz e, Kick T V slash CaWaXBey yazarak Kick'e gelebilirsiniz. Orada da ekiple beraber Euro Truck Simulator oynuyoruz. Ama bu hesapta ekipte nasıl oynayacağım bilmiyorum. Tabii çoğu D L C modlarım vesaire var. Onda hangi D L C modlarımı kullandığımı artık bir kaç bölüm sonra gösteririm sevgili dostlar. Şimdi biz şu teslimatımızı bir Bergen'den Bergen'e ulaştıralım. Benzin durumumuz iyi. Bir de mailimiz gelmiş ama mailimize sonra bakarız. Uykumuz da geliyor. Oo, uykumuz da geliyor. Uyku şeysi de açıkmış. Ben onu genellikle kapatıyorum. Çünkü şey, ya uzun yolculuklar yaparken ya video bölünmesin vesaire istemiyorum açıkçası. Hani video bölünmüyor tabii ki de uzun yolculuklar yaparken ama e, şey istemiyorum ya. Uyku, uyku istemiyorum, sevmiyorum. Gece gündüz döngüsü oluyor, güzel oluyor gece yolculuğu falan vesaire ama tabii e, şey hoş olmuyor. Uyku muhabbeti hoş olmuyor. Bu arada bak otobüste görmüşken aklıma yeni bir otobüs modu da D L C'si de çıkıyor arkadaşlar. İnşallah kısmet olursa onu da bu hesaba almayı düşünüyorum. Şimdi şehrin bir ucundan bir ucuna şeylerimizi taş, süt tozu mu taşıyorduk? Süt tozu taşıyoruz, evet. Süt tozlarımızı taşıyoruz. Hadi bakalım. Biraz elli ile gitmemiz gerekiyormuş ama şöyle kırka sabitlerim. Bu direksiyon setini de değiştireceğim inşallah. Ee, hayalimde bir <laughs> Logitech G dokuz yüz yirmi var. Bu arada bu, bu da Logitech ama bunun driver yok maalesef sevgili dostlar. Driver şeyini indirdim ama adam akıllı tuşlar atamadığı için şeyde bile gözükmüyor yani, Logitech G Hub'da bile gözükmüyor. Çünkü nasıl gözükmüyor? Nereden biliyorsun G Hub oldu? Kulaklığım Logitech, kameram Logitech, e, B beş yüz mü öyle bir şey kameram. Yanlış bilmiyorsam. Kulaklığımda sevgili dostlar Logitech C dokuz yüz yetmiş öyle bir şey ya, tam hatırlamıyorum, <laughs> kusura bakmayın. yedi yüz otuz üç mü öyle bir şeydi. Ee, aa, limana mı bırakacağız? E hadi biraz hızlanalım arkadaşım. Ha, hemen önümüze bırakacağız. Bu arada şeyleri beceremiyorum. Hala ve hala beceremiyorum sevgili dostlar. Ee, Ya şunları beceremiyorum açıkçası hala. O yüzden direkt geçiyorum. Kusura bakmayın <laughs> o yönden dolayı. on beş T P'ye kazandık. Güzel. Böyle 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 ilerleyeceğiz sizlerle beraber sevgili dostlar. Şimdi hatta e-postamız vardı. Bir e-postamıza bakalım. Paraya ihtiyacımız biz bankalar, bankalar, bankalar. İkinci el. Çekici Galerisi Stockholm. Banka bize para veriyor. Tabii ki de şu an şey yapmak istemiyorum. Bankalara bulaşmak istemiyorum. İlerleyen zamanlarda tabii ki de bir şey olursa bankalara bulaşırız. Şimdi sevgili dostlar yine bir şey yapalım. Çift dorse tek dorse olduğunu nereden görüyoruz biz bunu? Görebiliyor muyuz? Ya da şimdi mesela bu da altı yüz dolar veriyormuş. Tam yine jambon taşıyormuşuz. Prosit jambon. Ne jambon bilmiyorum ama yine bu işimizi alalım. Biz şu anda Norveç Bergen'de takılıyoruz. Anlayacağız. Hadi bakalım ne verdi bu sefer, yine mi Volvo verdi? Şu şeyleri de ayarlayabilirsem güzel olur aslında. Hem sol kamerayı hem sağ kamerayı görebilirsem, şey aynaları pardon kamera diyorum. Şu yandaki dikiz aynalarını çıkartabiliriz. Hadi bakalım. Yine bir süt tozu taşıma işine giriştik. Şu sağa sola bakma şeyini de aslında ayarlasam tuşlardan güzel olur. Çünkü fareyle bakıyorum. Yine mi çift dorse? Yine çift dorse taşıyoruz. Arkadaş ilk bölümden de maşallah. Şu gelmeden çıkarım ben ya. Çift dorseye doyamadık ya. Aman arkadaki dorse takılmasın. Valla atlıyorum yola ya. Yapacak bir şey yok. Hop. İyi bir şey yapmadım ama yapacak bir şey yok sevgili dostlar. seksenle gidebiliyormuşuz. O yüzden biraz hızlı gidelim. Bergen'den Bergen'e. Jamon taşıyoruz. Bu sefer de aynı şirketten. Büyük ihtimal yine aynı şirkete gidiyorum. Böyle biraz hızlanalım. Şurada gazı kestim ben. Çünkü ileride elliye düşeceğiz. Zaten hız sınırı olarak. Aa, bak dedim size. <laughs> Bu arada navigasyon konuşmasını falan açmamışım. Onlar da açmak gerekiyor. Hesap sıfır. Ya bir önceki hesabım vardı. on iki leveldim orada da. Çok oynamadım tabii orada da ama orada on iki leveldim. Ee, on iki level hesap orada çoğu büyük yükler falan filan açıktı. Değerli yükler vesaire, uzun yol. Ben uzun yola kasmıştım orada. Uzun yolda daha çok para veriyor muhabbeti diye aslında. Bir oyunu bilmiyorum açıkçası konuşmak gerekirse. Ben de sizlerle beraber oyunu öğreneceğim. Ee, sevgili dostlar. Bir ceza yedik ama iteledi bize. Büyük ihtimal bunları kapatırım ben ayarlardan. Ceza yeme şeyini kapatırım. Ceza yemeyelim abi. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar aslında. Nasıl yapalım? Uykuyu kapatalım mı? Ya da cezayı kapatalım mı? Yeni bir e-posta geldi abi. Ne e-postası gelip duruyor anlamadım ki. Bakarız yine şeyden sonra. Onu kapatalım mı? Ya da işte kapatmayalım mı? Ona göre bir hız hızla mı gidelim? Vesaire vesaire. Vites yok. Sadece gaz ve fren var. Direksiyon, direksiyon seti var. Zaten ucundan görüyorsunuz. Kırmızı siyah bir direksiyon seti. İkinci el olarak almıştım ben bunu. Sırf sadece şey oynayayım yani Euro Truck Simulator vesaire yarış oyunları falan oynayayım diye almıştım. Tabii vitessiz olmayınca olmuyormuş. Onu anladım. Ya şimdi bunu burada görüyorsunuz ama yarın bir gün bu odanın şeklini değiştirirsem bunu da güzel bir, çok şaka affedersiniz, güzel bir yere taşımayı düşünüyorum açıkçası. Hani yani bileyim şuraya sabitleyebilirim. Bu arada sabit değil, sabitleme çubukları vesaire var bunun ama e, işte sabitlemiyorum ben nedense. Otomatik vites atıyor abi. Şimdi Logitech G dokuz yüz yirmi miydi? yirmi dokuz, yirmi dokuz mu? Öyle bir şey olduğu zaman sevgili dostlar, o zaman onun güzel tuşa atamalarını yapacağız. Bunun tuş atamalarını yaptığımız zaman o sürüş keyfimiz daha güzel olacağını düşünüyorum onu da açıkçası. Oyun sesleri normal ayarlı şu anda sadece. Otomatik biraz kısık. Müzik vesaire radyo yok. Bir de yayınlarda şey açabiliyoruz yani. Ben Ankaralıyım bu arada. <laughs> Bilmeyenleriniz hala varsa söyleyeyim dedim. Şunu bir deneyelim mi hadi? Şunu bir deneyelim onayla. Nereye indireceğim ben yükü? Şuraya indireceğim. Okey abi. Tamam. Böyle kafadan gireyim. E, çift dorse var bende. Nasıl olacak o?
Olur galiba ya. Emin değilim. Tecrübe hükmet. Kaç bir on beş T P'de aldık. Yavaş yavaş böyle ilerleyeceğiz. Şimdi sıfır seviyeyim hala. E-posta gelmiş. Konvoy vesaire lobi. Bizimkilerle yine konvoy şeyler olabilir. Kendi aracına sahip şoförler aranıyor. Benim yok ki kardeşim la. Aa, bak görüyorsun ama benim şeyim yok ki. Kendi aracım yok ki. <laughs> Yok olsa keşke. Yani şu an bile üç bin beş yüz on bir euromuz var abi. Kredi çekmeye şimdilik hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Ben önceki hesapta böyle bir bok yedim. <laughs> Affedersiniz. O yüzden sıkıntı. Şimdi işlerden şeye bakayım mı? Tek seferlik işlerden. Büyük ihtimal biz şey atlamayana kadar bir yerden bir yere gidemeyeceğiz. Ama işler, paralar çoğalıyor. Şöyle yapacağız büyük ihtimal. Ben bir iki level atladığım zaman sevgili dostlar, bu ikinci şeyin ikinci videonun şeysi öyle gelecek büyük ihtimalle. Çünkü artık hani Bergen'den Bergen'e aynı yere gitmeyelim yani, anladınız mı? Yani mesela Bergen'den tutalım da işte Stavanger'e gidelim ya da Kristian'a gidelim ya da Oslo'ya gidelim vesaire vesaire. Bu taraflardan aldım ki şey olsun diye. Şu tarafı, Balkan taraflarını fethedelim. Bu arada Türkiye D L C'si de var. İstanbul, Tekirdağ, Edirne tarafları var. Modlar vesaire, haritalar vesaire falan varsa yorumlara bol bol yazın. Onlar da elimden geldiği kadarıyla çekerim. Kapının da kusuruna bakmayın abi. Açık kalması zorunda. Kamera dönmüş aslında o tarafa. Da ben mi daraltım, daraltım mı açılmış ki? Bir şeyler olmuş abi. Neyse, önemli değil o kadar. Sevgili dostlar. Şöyle dünya haritasını açalım. Gördüğünüz gibi hiçbir yer açık değil yani. Her taraf kapalı. Tabii şuralara falan filan gideceğiz. Ben özellikle şeye gitmek istiyorum abi. Zürih'in taraflarında. Aha, şuraya şuraya. Burası şey değil miydi? Ee, Alp Dağları'nın olduğu yer. Bu Alp Dağları'nın olduğu yere de gitmek istiyoruz. Şöyle şurada bir keyifli bir yolculuk yapalım ya. Güzel olur, güzel olur. Dediğim gibi arkadaşlar, mod önerilerinizi alırım. Ee, D L C paketlerini bir iki video sonra gösteririm sizlere, merak etmeyin. Yani bakın şöyle şuradan çıkalım abi. Şuralara gelelim, şuralara gelelim, şuralara gelelim. Gelelim yani tali yollarda. Tali yollar niye seçiyorum tali? Abi tali yollar çok güzel oluyor gerçekten. Ne böyle sizi şeye götürüyor yani. Harbi manzaraların olduğu yerlere falan filan götürüyor sevgili dostlar. İkinci el araçlar varmış burada. Ha, Şimdi ben hiç de anlamıyorum. yüz bin istiyormuş. Oha nasıl lan? Kilometresi seksen dokuz binde. Bunlar nasıl ikinci el araçmış oğlum? Skyline alacağım büyük ihtimal. Ya Man alırım ya Skyline alırım. Yorumlara sizler de yazın hangi aracı alayım. Alırsak da kendi aracımızı satın alacağımız zaman hangi aracımızı alalım? Sizler de yorumlara yazın. Araç alacağımız zaman bu videoya gelip bakalım. Ha bak işte Ahmet adlı arkadaş, sallıyorum tamamıyla. Ahmet adlı arkadaş demiş ki abi Skyline al daha iyi olur. Bak ben size zaten arkadaşlar Skyline şeysini koydum buraya. Bilmiyorum hangisi daha iyi ama direkt şu böyle turkuaz mavisi gibi gözüme hoş gelince direkt bunu seçtim açıkçası. Ee, vallahi on beş dakika on altı dakikalık bir video oldu. İki sefer yaptık. İki sefer yani Bergen'den Bergen'e. Bergen'in içinden şeyine gittik. Kıyı sahiline doğru gittik. Limana gittik. Limana kıyı sahili olmaz. <laughs> Limana gittik sevgili dostlar. Ee, videoyu beğenip kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.